Babürlerden herkese merhaba dostlar. Bildiğiniz üzere genellikle P S P için oyun videoları çekiyorum. Ve geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım benden hangi P S P oyununu cep telefonunda rahatlıkla oynayabilirim diye sormuştu. Ben de bunun üzerine sizler için cep telefonlarında emülatör üzerinden oynayabileceğiniz bazı oyunları sizler için listeledim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Daha önceki P S P videolarında da bahsettiğim üzere Wipeout serisi P S P'nin en iyi oyunlarından biri. Görsel anlamda ve oynanış anlamında P S P'nin en güçlü oyunlarından biri, ayrıca cep telefonlarınıza da emülatör üzerinden en rahat şekilde oynayabildiğiniz oyunlardan biri kendisi. Bundan fazla bahsetmeyeceğim çünkü son videoda da listede yer alan ve oynaması oldukça zevkli bir tenis oyunu kendisi. İster ünlü tenisçilerle oynayın, isterseniz kendi karakterinizi yaratın ve tüm tenis camiasına damga vurun. Yıllar geçti üzerinden ama halen daha ne P C'ye ne de diğer konsollara Burnout serisi gibi bir oyun gelmedi. Oyun dünyasının en iyi yarış serilerinden biri olan Burnout'un P S P'deki iki oyunundan biri. Tamamen parçalanabilir olan arabalarımız ile gerçekçi bir yarış deneyimi sizleri bekliyor. Ayrıca cep telefonlarında da çok rahat bir şekilde de oynanıyor. Son videomda da bahsettiğim üzere P S P'nin en iyi grafikli oyunlarından biri kendisi. Ayrıca platform türünü sever oyunculardansanız kesinlikle listenize almanız gerek. Liste içerisinde cep telefonlarında en rahat ve en kolay oynanan oyunlardan biri kendisi. Zira birkaç tuş ile oynanan yapım bu sayede cep telefonlarımızın dokunmatik ekranında rahatça oynamamızı sağlıyor. Listeye bir dövüş oyunu eklemesek olmazdı. Bu listenin dövüş oyunu ise kesinlikle Tekken altı oluyor. Görsel anlamda harika, oyun içi hikayeleri zaten anlatmaya bile gerek yok, oldukça iyi. Üstüne bir de P S P'nin en iyi dövüş oyunlarından biri kendisi. Geriye tek yapmanız gereken oyuna sahip olup oynamak. Gelelim listenin son sırasındaki oyuna. Patapon müziğin önemli bir yere sahip olduğu bir platform oyunu. Platform oyunları son yıllarda azalsa da P S P bu alanda oldukça başarılı. Zira Little Big Planet ve Loco Roco gibi çok başarılı iki yapıma sahip. Patapon'un listemizdeki ilk sıraya koymamızın nedeni ise yılların eskitemediği oynanış stili ve en önemlisi ise kolay kolay her oyunda bulamadığımız oldukça özgünlük bir oynanış dinamiğine sahip olması. Eğer daha önce Patapon'a bir şans vermediyseniz kesinlikle bir şans verin. Özellikle telefonda oynanacaklar listesinde kendisine bir numaraya koyabilirim. Cep telefonları için hazırladığım P S P oyun videosundan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.